Türkiye İstatistik Kurumu geleceğe dönük plan ve programlarla akademik çalışmalar için son yıllarda il düzeyinde ihtiyaç duyulan temel işgücü piyasası göstergeleri için küçük alan tahminleri yönetimi kullanılarak il düzeyinde temel işgücü göstergeleri üretmeye başladı. Buna göre Türkiye genelinde 2013 yılı için işsizlik oranı %9,7 oldu. Model çalışması sonucuna göre geçen yıl işsizlik oranının en yüksek olduğu iller sırasıyla %23,4 ile Batman, %26,6 ile Mardin ve %20,5 ile Siirt olarak belirlendi. İşsizlik oranının en düşük olduğu iller ise %4,2 ile Karaman, %4,7 ile Konya, %5,1 ile Manisa olarak sıralandı. Elazığ ise çevresindeki iller arasında işsizliğin en yüksek olduğu il sıralamasında 3. sırada. Çevre illerden işsizliğin en yüksek olduğu iller sıralamasında Diyarbakır %18,7 ile ilk sırada yer aldı. Diyarbakır'ı %8,1 ile Tunceli takip etti. Üçüncü sırada yer alan Elazığ ve Malatya'da işsizlik oranı %7,8, dördüncü sırada ise 7,0 oranıyla Bingöl geliyor. Türkiye genelinde 2013 yılı için istihdam oranı %45,9 olarak hesaplandı. İstihdam oranının en yüksek olduğu çevre iller arasında Elazığ ve Malatya %48,09 oranıyla ikinci sırada. Bingöl %48,03 ile ikinci sırada, Tunceli %47,7 ile üçüncü sırada yer alırken, işsizliğin en yüksek olduğu Diyarbakır %29,09 oranla dördüncü sırada yer aldı. İş gücünün önemli bir göstergesi olan iş gücüne katılım oranı, 2013 Hane Halkı İşgücü Araştırması yıllık sonuçlarına göre Türkiye genelinde %50,8 olarak tahmin edildi. İş gücüne katılım oranının en yüksek olduğu çevre iller sıralamasında %54,6 oranla Bingöl ve Tunceli ilk sırada yer aldı. İki ili %54,01 oranla Malatya takip etti. Elazığ'ın iş gücüne katılım oranı ise %53,1. İşsizliğin en yüksek olduğu ile de iş gücüne katılım oranı ise %37,2 olarak açıklandı.